Reis bak sen beni yine ciddiye almıyorsun. Diyorum ki YouTube'da ciddi para var. Yükleyelim videoları, indirelim mangırları.
Oğlum bir sus ya. Kafamı ütüledin sabahtan belli. Ne YouTube'u ne kanalı. Lan otoparkta duracaksın dedi, bilmiyor musun?
Peki sen değil misin arabaların tavanında uzanıp şov yapan? Sen değil misin mahalledeki bütün çocukları bilek güreşinde mağlup eden? Berkcan! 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 Sen değil misin saçlarını ineklere yallatıp selfie çeken ve Instagram'a koyan binlerce beğeni alan yakışıklı? Kendine gel şampiyon.
Tamam söyle lan. Ne yapayım söyle hadi.
Yusuf video çekelim diyorum. Fenomen ol. Artık menajerim benim. Her şey yarı yarıya.
Yüzde yirmi veririm.
Ha şöyle.